Arkadaşlar merhaba. Çözüm 3D yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Logaritma bölümü test 6'dayız. Öncelikle kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ilk sorumuz ln 1 bölü e üzeri 4 ile başlıyor. Yani ne demek bu? Ln e üzeri eksi 4. Eksi 4'ü başa atarsak ln e, bu da 1'dir. Burası eksi 4 çıktı. Diğeri de arkadaşlar şuraya yazarsak ln 2 ln e üzeri 1 bölü 2. Karekökü 1 bölü 2 olarak yapabiliriz biliyorsunuz. 1 bölü 2'yi başa attığımızda 2 ile 1 bölü 2 1 oluyor. Ln e. Burada da ln e de nedir arkadaşlar? 1'dir. Eksi 4 artı 1 yani cevabımız eksi 3. İkinci sorumuzdayız. 8 üzeri logaritma 2 tabanında 3 ve kök 5 üzeri logaritma 5 tabanında 36. Şimdi buradaki 2 ve 8 ve 3 yer değiştirebiliyor logaritma özelliği. Buraya 8'i alabiliriz. 8 arkadaşlar 2'nin küpüdür. Şu 3'ü de öne alabiliyoruz biliyorsunuz. Logaritma 2 tabanındaki 1'dir. 3 üzeri 3 birincinin cevabı 27. Şimdi geldik buraya. 36 ve kök 5 yer değiştirebiliyor. Yine aynı özellik gereği. 5 tabanında kök 5. Bu da 5 üzeri 1 bölü 2. 1 bölü 2 yine başa atabiliriz. 5 tabanında 5 nedir arkadaşlar? 1. Şimdi 36 üzeri 1 bölü 2. Yani 1 bölü 2 üssü karekök demek. Şurası 1 oldu arkadaşlar 5 tabanında 5. Dolayısıyla 36 üzeri 1 bölü 2 de karekök 36 demektir. Bu da 6 demektir. Dolayısıyla toplamları 33 yapar. Kenar uzunlukları logaritma 2 tabanında 18 ve logaritma 3 tabanında 32 olan dikdörtgen şeklindeki 4 dikdörtgensel bölgeye ayrıldığında mavi boyalı bölgenin kısa kenarı logaritma 3 tabanında 2 ve uzun kenarı logaritma 2 tabanında 6. Şurası logaritma 2 tabanında 6, şurası da logaritma 3 tabanında 2'ymiş. Buna göre yeşil bölgenin alanı. Arkadaşlar şurası o zaman logaritma 3 tabanında 32'den logaritma 3 tabanında 2'yi çıkararak buluruz. Çıkarma işlemi de bölme olarak yazıldığı için logaritma 3 tabanında 16 bir kenarı. Bu kenarda yeşil bölgenin diğer kenarı da logaritma 2 tabanında 18'den logaritma 2 tabanında 6'yı çıkararak buluruz. Burası da logaritma 2 tabanında 18 bölü 6, yani logaritma 2 tabanında 3. Alanını bulmak için bu iki bölgeyi çarparız. İki uzunluğu çarparız arkadaşlar.
16 2 üzeri 4. Dolayısıyla 4 başa geçer ve cevabımız 4 çıkar. 2 log 5 eksi log 2 eşittir u. Logaritma 7 tabanında 5 çarpı kök 10 tabanında 7 nedir? Arkadaşlar ben bunları çarpmanın değişme özelliği var. Önce kök 10 tabanında 7'yi, sonra 7 tabanında 5'i yazıyorum. Böyle arka arkaya geldiği durumlarda taban ve logaritması alınan sayı bunları götürebilirsiniz. Dolayısıyla kök 10 tabanında 5. Kök 10 nedir arkadaşlar? 10 üzeri 1 bölü 2. Bu 1 bölü 2 de ters çevrilerek başa geçer. İki tane logaritma 10 tabanında 5'in bize u cinsinden değerini soruyor. Şimdi bir kere bize ne sorulduğunu anlayalım. Logaritma 5. 10 tabanında 5. Şimdi burada logaritma 2 var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki logaritma 10, logaritma 2 artı logaritma 5 şeklinde parçalanabilir. 2 kere 5 10. Logaritma 10 tabanında 10 1'dir. Dolayısıyla böyle bir eşitlik var. 1 eşittir log 2 artı log 5. O zaman eksi log 2 bunu bu tarafa atarsak biri de bu tarafa atalım. Log 5 eksi 1'dir. O zaman arkadaşlar şu eksi log 2 yerine şu 2 log 5 yerinde kalsın. Log 5 eksi 1 yazabilirim. Dolayısıyla ne oldu şu an? 3 log 5 eksi 1. Bu da neye eşitmiş? U'ya. Şunun yerine log 5 eksi 1 yazdım. 3 log 5 eksi 1 U'ya. O zaman logaritma 5 arkadaşlar. U artı 1 bölü 3. Bu elimizde. Bize 2 logaritma 5'i soruyor. Bunu 2 ile çarpacağız. Bakın sorulan soru buradaydı. 2 logaritma 10 tabanında 5. Bunu 2 ile çarpın diyor yani. 2u artı 2 bölü 3. Logaritma 4 tabanında bakın 4 2'nin karesidir. Sin kare 22,5. Şu 2 başa 1 bölü 2 olarak geçer. Bu 1 bölü 2 de logaritması alınan sayıya üs olarak geçer. Yani sin kare 22,5 üzeri 1 bölü 2. Arkadaşlar burada da üssün üssü birbirleriyle çarpılır ve götürür. Demek ki burası logaritma 2 tabanında sinüs 22,5 artı logaritma 2 tabanında kosinüs 22,5. Peki bu toplam nasıl yazılacak? Çarpım olarak sinüs 22,5 çarpı kosinüs 22,5. Sayın arkadaşlarım sinüs 2x, 2 sin x, cos x'tir. Yarım açı formülü. 2 sin x cos x olursa sin 2x olur. Bunun da bu 2'yi elde etmesi için ben burayı 2 ile çarpıyorum ve 2'ye bölüyorum. Böylece değeri bozulmuyor. Ama böylece üst taraf 2 sin 25, sin 22,5, cos 22,5 22,5'un 2 katı olan sin 45 oluyor. Bölü 2'si de var. Sinüs 45 nedir? Kök 2 bölü 2 ya da 1 bölü kök 2. Her iki türlü de yazılabilir. Biz 1 bölü kök 2 olarak yazalım. 1 bölü kök 2 burası. Bunu da 2'ye böldük. 1 bölü 2 tabanında 2 kök 2. Arkadaşlar bunu şimdi üçlü olarak yazmamız gerekir. Logaritma 2 tabanında şu 2 üzeri 1. Bu 2 üzeri 1 bölü 2. Üstler toplanırsa 2 üzeri 3 bölü 2. Yukarıya çıkarsak, kesri ters çevirsek 2 üzeri eksi 3 bölü 2. Ve bu öne çarpı olarak atıldığında logaritma 2 tabanında 2 de 1 olduğu için cevabımız eksi 3 bölü 2. Verilenlere göre arkadaşlar dikdörtgen biçiminde 2.4 metre uzunluğunda bir kapı var. Kapı kolu kaç olabilir diyor. Şimdi biz bunların hepsini toplayacağız. 3 tane log A artı 2 tane de log 10 çarpı A. Şu cam ve bu cam. Toplamı ne edecekmiş arkadaşlar? 2.4 metre. Bunu bir hesaplayalım. 3 log A 2 log 10 artı A. Çarpmayı toplam olarak parçaladım. Şurası log A olacak, pardon. Şimdi arkadaşlar logaritma 10 1'dir. 2 kere 1 2 artı 5 tane log A oldu. 2.4. Bunları da çıkarttığımızda 0.4 log A'ymış. 5 log A'ymış. Sayın arkadaşlarım logaritma A burası 4 bölü 10 olduğuna göre logaritma A 4 bölü 50 çarpı 5'i bölü 5 olarak attık. Bunun değeri bu. 2 ile genişletirsek 8 bölü 100 yani 0,08 olur. Şimdi o zaman burası ne olur? Burası da logaritma 10 artı logaritma A olduğu için bu 0,08, bu da 1, 1,08. Arkadaşlar camların boyu 1,08. Logaritma A 0,08. Bu da yine aynı şekilde 0,08. Burası 1,08. Şimdi şuraya kadar olan mesafe 1,08 ile 0,8'i toplarsak 0,08'i toplarsak 1,16. Buradan büyük olacak. Bir 0,0 daha eklersek 1,24'ten de yani şu 3 sınırdan küçük olacak. Demek ki 1,24 ile arkadaşlar 1,16 arasında değerler alabilir. 1,18 ve 1,20 bu da tabi olabilir. 3 olamaz.
Logaritma küp kök 2 tabanında 2 eksi logaritma 3 tabanında x demiş. Arkadaşlar şu küp kök 2 nedir? 2 üzeri 1 bölü 3 ve bu 1 bölü 3 başa 3 olarak geçer. 6 ile 3 sadeleşirse burası 2 olur. 2'yi buraya atıyorum. 2 üzeri 2 4'tür. 4'ten 2 çıkardık 2. Logaritma 3 tabanında x eksi 2 oldu. 3'ü de buraya attık. 3 üzeri eksi 2. Yani cevabımız 1 bölü 9. 2'yi her iki tarafa doğru da atalım. Eşitsizliklerde taban birden büyükse yön değişmez. Taban birden küçükse yön değişir. 2 üzeri 2 4. 3'ü de buralara atalım. 3 üzeri 2 9. X 3 üzeri 4 81. İçerisi sıfırdan büyük olacak. Burası da sıfırdan büyük olacak birden. Yani çok da onlar etkilemiyor bu eşitsizliği. 9 ile 81 arasında. Ne demiş? Sağlayan en küçük ve en büyük asal sayının toplamı. En küçük asal sayı 11. En büyük asal sayı da 81, 80, 79 oluyor galiba. Toplarsak 90. Elinde bulunan bir kalıp peynirin bir kısmını kesip kalan miktarı tekrar tarttığında bu kadar ağırlık olduğunu görüyor. Demek ki aradaki fark kesilen parça. Kesilen parçayı da 4 kişi eşit olarak paylaşacak. Yani 4'e böleceğiz arkadaşlar. O zaman logaritma 2 tabanında 432'den öncelikle kök 2 tabanında 12'yi bir çıkarmamız lazım. Hayırlısıyla. Şimdi sayın arkadaşlarım kök 2 2 üzeri 1 bölü 2'dir. Şu 1 bölü 2 başa nasıl geçer? 2 olarak. Ters çevirerek geçiyor biliyorsunuz. Yine aynı şekilde bu 2 buraya üste de atılabilir. Çünkü üstteki sayıyı biliyorsunuz başa çarpma olarak atılıyor. Logaritma 2 tabanında 432 eksi logaritma 2 tabanında 144 12'nin karesi. Çıkarmayı bölme olarak yazalım. O zaman ne oldu? Logaritma 2 tabanında 3 oldu. Bunu 4 kişiye eşit olarak paylaşalım diyor. Yani 4'e bölüyoruz. O zaman 1 bölü 4 çarpı logaritma 2 tabanında 3. Şu 1 bölü 4 bunun tabanının üssü olarak da yazılabilir biliyorsunuz. Tabanın üssü başa ters çevrilerek çarpma olarak geçiyordu. O zaman logaritma 16 tabanında 3 olur. Denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaç? Arkadaşlar bu denklemde sol tarafa bir ln ekliyorum. Sağ tarafa da ln ekliyorum.
Böylece bu logaritması alınan bir ifadenin üssü olduğu için öne çarpım olarak geçebilir. Bu da toplama olarak yazılabilir. Ln x'e a diyorum. A kare. Burası da a oldu. Sol tarafa attık. Eksi a. 20 başa geçti. Ln e 1'dir. Eksi 20 eşittir 0. A, a. Eksi 5 artı 4. A ya 5 ya da eksi 4. A dediğimiz ln x. Bunun tabanı biliyorsunuz e'dir. E'yi buraya atarsak x e üzeri 5 ya da x e üzeri eksi 4 olur. Bunları çarptığımızda üstler toplanacağı için e üzeri 1 olur. Arkadaşlar g fx ne demek? G x yerine fx koy. Yani 3 üzeri gx'te fx yazarsam fx artı 1 yani çarpı 3. Bakın 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1. 3 üzeri fx çarpı 3. Eksi 3 ile arasındaymış? 3. G fx'i yazdım. G'de x yerine fx koydum. Şunları 3 ile sadeleştirdim. Eksi 1. 3 üzeri fx'i de yazalım. Logaritma 3 tabanında. Logaritma 1 bölü 2 tabanında x eksi 2. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu ikisinin yer değiştirme özelliğini çok kullanıyoruz. Bunları yine yer değiştirelim. Tabii şu solda da 1 var. Onu unutmayalım. Bunlar yer değiştirdiğinde logaritma 1 bölü 2 tabanında x eksi 2. Şu yukarı çıktığında 3 tabanında 3. Arkadaşlar 3 taraf 1 olacak. Onu bir kez daha yazmıyorum. Logaritmada taban 1'den küçükse bu taraflara attığımızda yön değişir. 1 bölü 2 üzeri eksi 1 nedir? 2'dir. Yön değişti. X eksi 2. 1 bölü 2 üzeri 1 nedir? 1 bölü 2. Eksi 2'yi artı 2 olarak attık. 5 bölü 2. İçi de sıfırdan büyük olacak tabii ki. X büyüktür 2. Ama x büyüktür 2 ve 5 bölü 2 de 5 bölü 2 daha büyük olduğu için bunu almamız gerekir. Çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şurada bir işlem hatamız var. Eşitliğin çözüm kümesi. Şurası eksi 1. Bir bakıyorum, kontrol ediyorum. G bileşke fx 3'e böldük. Eksi 1 ve 1. Güzel. Bunları yer değiştirdik. 1 bölü 2 üzeri eksi 1. 2, 1 bölü 2 üzeri 1. 1 bölü 2. Eksi 2 artı 2 olarak attık. 4. Burası da 5 bölü 2 oldu. Bir de tanım kümesinde şurada şeye bakmamız lazım arkadaşlar. Özür diliyorum. Şurası x eksi 2 büyüktür 0 dedik. Bunun bir etkisi yok. X büyüktür 2. Şurası da sıfırdan büyük olmalı. Logaritma 1 bölü 2 tabanında x eksi 2 büyüktür 0. Bunu buraya atarsak x eksi 2 küçüktür 1 bölü 2 üzeri 0 1. X küçüktür 3.
Burası da bakın logaritması alınan bir sayı. Yani 3 tabanının içi. Dolayısıyla burası da sıfırdan büyük olmalı. Taban da birden küçük olduğu için bu tarafa attığımızda yön değişti. Dolayısıyla x 3'ten küçük olmalı. Dolayısıyla bu iptal. 3 ile 5 bölü 2 arasında olmalı. Neden bu iptal? 3 4'ten de daha küçük. Her ikisini de birden sağlayan 3 alınmalıdır. Ve son sorumuz. Arkadaşlar bir kare şeklindeki dikdörtgen park varmış. Kare biçimindeki resimde dikdörtgen bir park var. Şu kare, burası da dikdörtgen. Karenin bir kenarının uzunluğu logaritma 3 tabanında 144. Yolların genişliği 1 ve 2. Logaritma 2 tabanında 3 yaklaşık olarak 1.6 16 bölü 10. Alındığında yolların alanı nedir diyor. Şimdi logaritma 3 tabanında biz yolların o zaman arkadaşlar yolun bir kenarı logaritma 3 tabanında 144 ise şöyle yapalım. 144'ü bir çarpanlarına ayıralım. 2'ye böl 72, 2'ye böl 36, 2'ye böl 18, 2'ye böl 9, 3'e böl 3, 3'e böl 1. 1, 2, 3, 4, 3 tabanında 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi. Yani 4 tane pardon logaritma 3 tabanında 2 üzeri 4 artı logaritma 3 tabanında 3'ün karesi 4 tane logaritma 3 tabanında 2. Burası da 2 oluyor arkadaşlar. 2'yi başa attığımızda. Bir tane kenar bu. O zaman logaritma 3 tabanında 2 neye eşittir? Bu 1,6 olduğuna göre arkadaşlar logaritma 2 tabanında 3 16 bölü 10 ise logaritma 3 tabanında 2 de 10 bölü 16'dır. Bunu 4 ile çarparsak 10 bölü 4. 4 kere 2 8. 18 bölü 4. Demek ki şurası 18 bölü 4'müş arkadaşlar. Yine aynı şekilde burası da 18 bölü 4. Bize yolların alanı sormuş. Burası 18 bölü 2 yani 9 oluyor. 18 bölü 4 ile 2'yi çarparsak. Tabi burada 18 bölü 4 yani 9 bölü 2'den şu parçayı 2'yi çıkarmam lazım. 5 bölü 2. Yani şuradan şuraya kadar kısmı hesapladım 5 bölü 2. Bunu 1 ile çarparsam şuranın alanı da 5 bölü 2 çıktı. Bakın şu alan 5 bölü 2. Burası 9. 9 ile 5 bölü 2'yi toplayalım. 2 ile 9 18. Cevabımız 23 bölü 2'dir. 12. sorumuzun cevabı da Edirne. Arkadaşlar hepinize başarılar diliyorum.